Bugün blueberry'li, blueberry'li
Selamlar arkadaşlar.
<laughs> yani yaban mersinli e, donut deniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir şey paketi. Hemen açıyoruz.
Bakacağız.
Açamadım. Bir de şuradan deneyeyim. Buradan açabildim.
Açıldı.
Ee, azıcık erimiş ama çok güzel. Şöyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel geliyor böyle incik boncuk bir şeyleri var. Al bakalım.
Deniyoruz. Bakacağız.
Bismillah. Mayhoş bir tadı var.
Ama güzel. Beğendim.
Gelirseniz deneyebilirsiniz arkadaşlar. Blueberry'li.
Evet.
Blue. Öküzlük yapmadan olmaz. Lütfen abone olun.
Evet.
Görüşürüz.